Dünyada ilk olma özelliği taşıyan İklim Fuarı ve İklim Zirvesi bugün başladı. Ankara Ticaret Odası Kongre Merkezi'nde gerçekleşecek olan fuar iki gün boyunca sürecek. Özellikle çok sayıda çocuk ve öğrencinin katıldığı fuarın önemli konukları da gündeme damga vuracak.
İklim değişikliğiyle mücadele ve iklim değişikliğinin ekonomi etkisini en aza indirmek amacıyla düzenlenen Eko İklim Ekonomi ve İklim Değişikliği Zirvesi ve Fuarı'nın açılış töreni Ata Kongresum'da yapıldı. Yoğun katılımla gerçekleştirilen açılışta iklim değişikliği ve etkilerine dikkat çeken video gösterimi yapıldı. Ardından konuya ilişkin çeşitli sahne gösterileri de gerçekleştirildi. Zirveye Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank'ın yanı sıra Türkiye Belediyeler Birliği ve Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş, Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Başkanı Rıfat Hisarcıkoğlu, Ankara Sanayi Odası Başkanı Nurettin Özdebir, Büyükelçiler, eski devlet başkanları ve çok sayıda davetli katıldı. Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank, zirvenin açılışında yaptığı konuşmada şunları söyledi.
Malumunuz iklim değişikliği konusunda farkındalık oluşturma aşamasını çoktan geçmiş bulunuyoruz. Çünkü artık iklim değişikliğinin olumsuz etkilerini bizzat, bizzat yaşayarak zaten hissediyoruz. Geçen yıl ülkemizde gerçekleşen, canımızı çok acıtan orman yangınlarını, sel felaketlerini hepimiz hatırlıyoruz. Benzer olayların dünyanın dört bir yanında normalin çok üzerinde bir sayıda ve normalin çok üzerinde bir şiddette gerçekleştiğine de üzülerek şahitlik ettik. Sürecin bu kadar kritik bir aşamaya gelmesinin ana müsebbibi elbette biz ve bizim gibi gelişmekte olan ülkeler değil. Buradaki asıl sorumlular yüz yılı aşkın süredir vahşi ekonomik büyüme anlayışıyla doğayı ve atmosferi kirleten ülkelerdir. Ama bugün geldiğimiz noktada bir suçlu aramanın bir faydası yok. Çünkü faturayı insanlık olarak hep birlikte ödüyoruz. Bu artık insanoğlu için bir varoluş mücadelesi haline geldi. Yaşanılabilir bir çevre oluşturmak, gelecek nesillere yaşanabilir bir dünya bırakmak istiyorsak, ekonomik faaliyetlerimizin tamamında köklü değişikliklere gitmemiz lazım. Elbette hükümetler kalkınma politikalarında ekonomik büyümeyi hedefleyecek, ülkelerinin refahını arttırmayı kendilerine hedef olarak belirleyecek. Ama bu büyümenin sürdürebil-, sürdürülebilirliğini ve çevreye saygılı olmasını her zamankinden daha fazla gözetmemiz lazım.